Ay ben hayırdır kızım, pek bir kaçak gördüm seni.
Yo, ben kaçmıyordum ki babacığım. Kursa kaçıyordum.
Öyle mi? Bin arabaya daha hızlı kaçarsın, hadi bakayım geç. Öf mü? Geç! Öf ne? Öf ne? Ahsen ne tarafa kaçtı diyorum.
Ay bak ne yazıyor Kubat'ım. Çocukken şiddet gören çocuklar büyüyünce şiddete daha fazla eğilimli oluyorlar. Şiddet bağımlısı oluyorlarmış.
Ne yani şimdi ben seni dövüyorum diye şiddet bağımlısı biri haline mi geleceksin lan büyüyünce?
Ha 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 ha, çok komik. Bana demiyor herhalde.
Kime diyor lan, yoksa benden mi bahsediyor?
Ay bilemeyeceğim artıkın. Sen çocukken çok dayak yedin mi?
Yalan! Yediririm lan sana o gazeteyi! Çocukken hiç dayak yemedim ben.
Ay tamam Kubat'ım, ne sinirleniyorsun böyle?
Ver lan şu gazeteyi. Çok mutlu, çok huzurlu bir çocukluk geçirdim ben. El bebek gül bebek büyüdüm, anlıyor musun? Hiç şiddet görmedim lan ben.
Ha, o yüzden bu duruma gelmişsin yani.
Ne varmış lan durumumda? Ne var durumumda?
Ay bir şey soracağım Kubat'ım, yani kusura bakma ama kızmayacaksın, söz ver.
Sözden kızmayacağım, söyle.
Bak ant iç, söz verdin.
Tamam lan söyle işte.
Tamam. Ya kaç yıllık evliyiz. Daha bir kerecik bile ailenden bahsetmedin bana ya. Ne biçim adamsın sen kardeşim?
Bak hiç kızmadım görüyor musun Nihale? Hiç sinirlenmedim. Şimdi ben de sana bir şey soracağım.
Sor, sor.
Önce gazeteyi mi yemek istersin, dayak mı yemek istersin?
Ha, tabii gazete tercihim yani.
Tamam o zaman gazeteden başlıyoruz Nihale. Sabah sabah bir kahvaltı yapıyorum. Niye çocukluğumdan bahsediyorsun ya? Niye çocukluğumdan bahsediyorsun lan?
Niye?
Dayak yemedim lan ben. Kimse bana dayak atamaz.
Niye derlendin o zaman dostum?
Geliyorum lan sana.
Allah, kaçıyorum o zaman ben de.
Kaçma lan! Nihale vallahi kuru kuru yiyorsun ya. Benim boğazımdan geçmiyor kahvaltı bak. Sana bu sefer gazetenin arasına helva koydum. Bir nevi kağıt helva. Al böyle ye kız, daha güzel olur.
Tam bir hayvansın biliyorsun değil mi Kubat?
He bazen bunu fark ediyorum.
Bari sadece ilgili haberi yedirseydin bana gerizekalı öküz.
Kız ağzında ekonomi haberi varken konuşma. Söylediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Bak var ya bir tane çakarım spor sayfasından birlikte dişlerini de dökerim ha.
Çocukken sana çok çakmışlar galiba. Böyle diş yutturmayı dökmeyi çok iyi biliyorsun sanırım.
Ya sen lafı niye döndürüp dolaştırıp benim çocukluğuma getiriyorsun ya psikopat.
Dur. Şimdi sen beni ezikliyor olmanın tek nedeni çocukken de birileri seni ezikliyor olması. Çok mu dayak yedin lan? Söyle. Bak söyle bak, babanlarla o yüzden mi küssün?
Ya ne o yüzden küsün be? Konuşmuyoruz hepsi o ya. Görüşmüyoruz kendisiyle.
Aa, peki neden görüşmüyorsunuz kendisiyle?
Ya Almanya'ya gittiler, Almancı oldular diyorum sana. Bu hikayeyi daha kaç kere anlatacağım? Anlattım ya.
E peki anne?
O da aynı şeyin suyu işte. O da gitti babamın peşinden. O da Almancı oldu.
Ha.
Ya sabah sabah benim çocukluğumdan başka konuşacak konu kalmadı mı Nihale ya?
Ay ne yapayım, oyalamaya çalışıyorum yani. Can havli benimkisi de Kubat'ım. Takdir edersin ki gazete bitti. Sanırsam sıra dayağa geldi şimdi yani. Yandım birazcık.
Ha şunu bileydin. En sevdiğimiz yere geldik. Kalk ayakta kapışalım Nihale.
Dur bir şey desem. Şimdi ben kaçsam, sen yakalasan öyle daha zevkli değil mi? Daha atraksiyonlu böyle actionlı olmuyor mu yani?
Ya gerizekalı her seferinde bunu yapıyor ha. Ulan bunu baştan düşüneceğim. Baştan kaçacağım. Ben geldikten sonra nereye kaçacağım?
O zaman kaçayım. Ah! Hep yapıyorum ben bu mallığı değil mi?
He vallahi hep yapıyorsun Nihale. Bir türlü akıllanmadı. Şimdi kapat gözünü. Güzel bir yumruk çakacağım.
Allah'ım Allah'ım! Aha! En sevdiğim kapı zili. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. <laughs> Buyurun.
İyi günler hanım kızım.
İyi günler.
Kubat 30 Şubat burada mı oturuyor?
Burada kim geldi diyeyim?
Bendeniz Fuat 30 Şubat. Babasıyım.
Babası mı?
Nihale kim geldi kız?
Baban gelmiş Kubat'ım.
Ya sabah sabah bu nasıl bir mizah anlayışı ya? Gerizekalı kim geldi adam gibi söylesene.
Gerizekalı baban gelmiş.
Doğru söylüyor. Baban geldi. Hıyar ağası. Ne bağırıyorsun kızcağıza?
Baba.
Baba, ne oldu? Hiç beklemiyordun galiba. Vefasız Kubat.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Öpeyim. Hoş geldiniz. Buyurun. Allah Allah.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.